Selamlar arkadaşlar, ben meanTnT. Bugün sizlere Diablo dörtte istediğiniz item'ı nasıl farmlarsınız, hangi dungeon'da şu onlardan bahsedeceğim. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu listede oyundaki bütün item türlerinin hangi moblardan, hangi dungeonlardan spesifik olarak farmlanabileceğini yazıyor ve görebiliyoruz. Ee, buradaki listeye ben baktım. Kendi geçmiş yayınlarıma baktım. Ee, listenin doğruluk oranı bayağı bir yüksek. Yanlış olma ihtimali çok düşük olarak görüyorum ben. Çünkü mesela benim Sorceress build'imde Raiment of the Infinite diye bir pantolon var. Iceheart Brace diye bir unique item var. Üstüne Penitent Greaves diye bir unique item var. üç tane unique item kullanıyorum ben Sorceress build'imde. Ve bu itemlar gerçekten de burada yazılan dungeonlardan düşüyor. Ee, çoğunlukla. Ve mob türünden düşebiliyor. Yani open world'de farmlarken bu dungeon'ın olduğu bölgelerde bu yaratıklardan istediğiniz unique item'ı farmlayabiliyorsunuz. Ve aynı şekilde bunlar rare itemlar için de geçerli. Çok iyi bir Ancestral Torment item'ına ihtiyacınız var mesela. Ee, yani Torment seviyesinde düşen item'lara ihtiyacınız varsa eğer buradaki mob türünü veya buradaki dungeon'ı farmlayarak bunu elde edebiliyorsunuz. Ee, buna kendi tecrübemle de sabit bir şekilde onaylayabilirim yani. Ama oyunda bazı unique item'lar var ki arkadaşlar, bunların gerçekten drop rate'i çok nadir. Yani kaç milyon kişi oynuyor oyunu ve sadece oyunda bir veya iki tane var bu itemlardan. Örnek verecek olursak Harlequin Crest kapalı. Oyunda bundan bildiğim kadarıyla bir tane var. Daha da fazla yok. Düşme oranı çok düşük. Ee, seksen beş level üstü yaratıklardan düşmeye başlıyor bunlar. Ve herhangi bir yerden düşebiliyor. Spesifik olarak belli bir lokasyonu yok bildiğimiz kadarıyla. Bu tarz itemlar düşme oranı çok düşük, çok nadir. O yüzden milyonlarca kez dungeon dönüp milyonlarca kez farmlamamız gerekiyor bu tarz itemlar için. Çünkü bu tarz itemlar gerçekten çok O P ve güçlü olabiliyor. Ama bu tarz itemlar, build'imizin ihtiyacı olan itemlar, spesifik olarak düşmesini istediğimiz itemlar için bildiğimiz üzere buradaki dungeonları farmlayıp elde edebilirsiniz. Bu dungeonları bulmanızın en kolay yolu arkadaşlar, Diablo dört builds nokta G G sitesine gelip map kısmına tıklayıp sağ üstten buraya dungeon ismini yazdıktan sonra mesela Elderwood Dungeon'ında ben diyelim ki bu chest'i almak istiyorum, Raiment düşürmek istiyorum. Elderwood'un ismini yazıp lokasyon direkt olarak bulabilirsiniz. Bu e, screenshot'ı Discord'da attım. Bu linki de aynı şekilde yayının e, açıklama kısmına bırakacağım videonun, pardon. Oradan da aynı şekilde linke e, ulaşabilirsiniz. Umarım bu video hepinize yardımcı olmuştur. Hepinizi seviyorum. Yayınları bekliyorum. Discord'da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.